Günaydın. Ya arkadaş, tamam, gezmek, yürümek vesaire her şey çok güzel. Sabahın altısında niye kalkıyoruz ya? Bugün dört K görecekmişiz. dört K'yı biri bana açıklasın. Kavun karpuzla başlamıyor o hikaye. Neydi ki?
Kaş, Kekova, Kalkan. Dördüncü ne lan?
Ee, unuttuk. Neyse, kaş var, kekova var, kalkan var. Bir tane de karpuz olsun. Ha, kaputaş.
Kaputaş.
Ha, bir de kaputaş var. Buraları gezeceğiz.
Bayramlar diliyorum hepimize, hepinize.
Mezarını her tarafta görürsünüz ama kolon dediğimiz, bakın sütunlu kaya mezarları dünyada yoktur. Bakın sütunlu kaya mezarı görüyorsunuz. Anıtsal inşa edilmiş. Bir benzerini de kentin merkezinde göreceğiz zaten. Ama sadece bir kişiye adanmış. Şu arka tarafta görmüş olduğunuz maalesef tepe noktadaki kabartmanın çalınmış olduğu yer. Ee, lütfen
Bak tipe bak. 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 Gel bakayım buraya sen. Ne haber? Ne haber? Günaydın. Günaydın oğlum. Günaydın. Santos Antik Kenti'ne doğru. Evet. En azından şeyde tiyatro şeysine, arenasına doğru yürüyoruz. Ee, Tlos'un, ay Tlos nereden çıktı? Leto'nun, yani Zeus'un hatunlarından birinin olduğu, Artemis ve Apollo'nun da doğduğu bölge olarak söyleniyormuş. Helenistik'in önünde buluşalım. Helenistik, Helenistik, Helenistik'te buluşalım, evet. Antik kenti Likya yolunun başkenti olarak geçen yerlerden biriymiş. Çünkü üç tane akropolü varmış. Bundan dolayı da burası bayağı bir önemli bir bölge aslında Likya için.
bu alanın içerisinde yüksek duvarlı bir yapı görürseniz anlarsınız ki amfiteyatro olarak kullanılmış.
Tiyatrodayız şu anda. Tur rehberimiz yan flüt çalacakmış. Ee, buranın sesi nasılmış onu öğrenmek amacıyla.
Birazcık rahatsız edebilir miyim sizi? Jandarmalar bizi durdurdu. Çok önemli bir iş. Ya çok tehlikeli bir durum varmış da bayramda şeker dağıtmaları gerekiyormuş bize, sağ olsunlar. Kekova Körfezi'ne geldik şimdi. Ee, yüz otuz kilometre bitmedi be. Vallahi bitmedi. Şimdi tekneye doğru gidiyoruz. Ve ondan sonra harika bir beş saatlik tura geçeceğiz. Çok insan var. Şu an sadece biz varız ama genel olarak park etmiş etmiş vesaire.
Buyurun buyurun. Gel bakarız ona da.
Burada çoğu şile bezi gibi geldi bana. Bir sürü şey, bir çarşıdan geçiyoruz da.
Buyurun halal.
Yemeğimizi yedik. Harika bir tabak. Dabıkladık. Şimdi de diğer koylara gidiyoruz. Bir de antik kent var. Buradan da oraya geçeceğiz. Burası Kekova Adası. Şuradakilerin hepsi ee, sesim çok duyulmayacak ama yerde şehir var suyun altında şu an.
Alt tarafta şu an binlerce büyük amforalar var. O pişmiş topraktan yapmış oldukları amforalarla taşıdıkları e, tapusu, zeytinyağlarını, şaraplarını taşırken e, batan gemilerinin malzemeleri bu altta. Biliyorsunuz dünyanın en eski vakıfları burada. Biri zaten şehirler Bodrum sualtı hani müzesi var ya, kalenin olduğu yer. Oradaki gemi burada. Ama ne olur Gelikonya mutlaka gidin.
Kekova'nın güzellikleriyle karşı karşıyayız. Binlerce insan yaşamış, şey yapmış, değişik gelmiş, ibadetler yapılmış, insanların güvenli bölgelerindeler ama bir deprem ve doğanın etkisiyle beraber şehir yerler altında kalmış. Şu an üzerinde geçtiğimiz yerde bir sürü tarihi kalıntı olduğu söyleniyor. Yerleşim yerinde görebiliyoruz. Çok enteresan ya. Vallahi. Şimdi Simena Kalesi'ne doğru çıkıyoruz.
Doğru yoldan git.
Böyle evlerin içinden falan geçiyorsun. <laughs> Çok değişik geldi. Böyle bildiğin adamın evi tuvaletinin yanından böyle lapada lapada yürüyorsun. İnsanları geçerken selam veriyorlar. Bize dondurma yiyin diyorlar. Güzel dondurması varmış. Yiyeceğiz, yeriz. Kaleye nereden gidiliyorsa oraya bir şey yap bulalım da kaleye gider. Evet, tamam. İyi bayramlar. I'm Here Cafe. Meşhur ev yapımı dondurma. Burada herkes dondurmasını evde yapıyormuş.
Ve de meşhur olduğunu iddia ediyor.
Evet, ve de meşhur <laughs> olduğunu söylüyorlar. Yiyeceğiz. Kolay gelsin abi, hayırlı bayramlar. Çıkış çok. Dondurma hediye ettiler. Gömüyorsun. Çok güzelmiş dondurma.
Yukarı şişti dondurmanın kalitesi daha da artıyor. Deneye deneye.
Hepsini mi deneyelim?
Dene.
Tamam.
Dene böyle geçme.
Bütün dondurmaları yememiz lazımmış. Bütün kadınlar kalede Instagram için poz veriyorlar. Çıkarken beklemekten hal olduk. Hepsi Insta'ya yüz like'lık fotoğraflar dur, önümüze de var, konuşmayayım. <laughs> Manzarası çok güzel. Şuraya baksana. Direkt turkuazları da aldı kamera. Yukarıya doğru çıkalım. Kalenin zirvesine kadar. Kalenin tepeye geldik. Şöyle geniş alalım. Bugün şansımıza çok esinti var ama. Şöyle tepeye doğru çıkalım. Aha top. Vakti zamanından kalma top. Bu da adanın en yüksek noktasından vereceğim şimdi. Ama bir tırmanalım. En yüz kekteyim şu anda. Bir insanlar şu çöplerini bırakmasalar daha güzel olacaktı. Şöyle panoramik alalım. Adanın renklerinin güzelliğine Simena Kalesi'ndeyim şu anda. Neredesiniz ya? Üç gündür sizi bekliyorum ben.
Zirve bizim, zirve bizim.
Zirve bizim. Yüz kişi arkada. Kaş'a geldik. Kaş merkezdeyiz. Gezeceğiz. Çok bir ekstrası yok bence. Yani Kaş işte. Yani şey anlamında. Bütün turistik mekanların yerleri sağ tarafta her yerde. Tekne. Sol tarafta böyle yeşilici yemek yerleri.
Evet, komedi ya. Yani kalmadı yani. Ne ahlak mahlak.
Onun haricinde çok bir ekstrasını fark edemedim ben. Bilmiyorum, siz ne fark ettiniz mi öyle bir şey? Kaş hakkında yorum yapayım. Düz. Hani çok bir şey yok. Daha önce ben geldim mi gelmedim mi hatırlamıyorum. Elli kere sormam lazım ama cezbedici pek bir şeyini de görmedim. Gerçi genel olarak bütün turistik yerlerin ana merkezlerinde hiç cezbedici bir şey görmedim ben hayatım boyunca ama insanlar buraya geldikleri zaman genelde kendilerini bir şey zannediyorlar gibi böyle saçma sapan bir şey oluyor. Neyse, görüşürüz.
Gelirsek de ha, tarihi şeyler var. Bakın böyle güzel tatlış çukuçukular var. Buranın kedileri de deliymiş. Bir tane kediyi seveyim dedim, geldi çaktı bana bir tane ya. Kediler manyak. Ha burada bak şey varmış yine. Mezarlık var. Yüzüm kıpkırmızı olmuş. Ana. Kaputaş plajına çıkabilmek için e, altı yüz tane basamak gerekiyormuş.
bin dokuz yüz altmış iki yılında bakın bu yolun inşası öncesinin resmini hemen birazdan atacağım ben size.
altı yüz basamağa çıkar mıyız? İner.
Hatta e, yol inşaatı sırasında hayatını kaybedenlerin isimleri karşıdaki tabelada yazıyor.
İneriz de çıkması sıkıntı. Evet, buranın inşaatında ölen kişilere
Evet, tam karşıda Kaputaş.
abi anlattı. altı yüz tane basamak varmış, ben çıkmam. Zaten duracak yer de yok. Deli gibi plajında sıra bekliyormuşsun. Detay verildi. Şimdi ben de anlatayım. Yolda kaza varsa
Sola bakın ama ışığın hayır yansıması olmayınca olmuyor.
İnsanlar kafayı yemişler.
Evet.
Şurası Kaputaş plajıymış.
Gerçekten çok fazla.
Şöyle yukarıdan çekelim.
Ha, oradaki merdivenlerden Allah Allah. Bence de bir denize girmek için hiç mantıklı.
Bence de ya.
Yeri ya çok fazla da yürümüyorsun ki iyi.
Ha? Ne olacak
Oradan buraya tekne geliyor hocam
Ya çok çıkış yokmuş ki.
Evet.
direkt. Yukarıdan
İnsanlar deliler gibi şey yapıyor ama deniz çok güzel. Deniz bayağı başarılı gözüküyor ama.